Hikmet GENÇ. Türkiye oyun kurucudur. Bizim savaşımız bitmez. Her sene nisan ayında aynı şeyi duymaktan bıkmıştık. Bakalım bu sefer soykırım diyecek mi yoksa yine büyük felaket mi diyecek? Ebenin örekesi. Eh sonunda kurtulduk. Artık kim ne derse desin. Kendi tarihleri soykırımlarla dolu olan emperyalist gaddar Batı'nın bize soykırımcı demesi tabii ki kabul edilecek bir şey değil. Bu millet soykırım bilmez. İç savaş bilmez. Soykırımın mucidi kendileri, dönmüş bize iftira atıyorlar. Herifçioğluna öfkemiz bundandır. Yoksa Fransa, Almanya, bilmem kim de aynı yalanı söyledi de ne oldu? Mesele gündeme gelince Batı'nın kirli savaşları, soykırımları ile ilgili birçok yazı yazıldı. Arşiviyle, belgesiyle tarihte yaşanan soykırımları bir daha hatırladık Biden sayesinde. Ortalama medeni bir Avrupa ülkesi ve A B D'nin geçmişinde bir milyonun üstünde insan hayatına mal olmuş en az bir soykırım var. Kızılderililerden aborjinlere kadar dünyanın her yerinde üstelik. Bu arada sürpriz değildi. Biden'ın Türkiye hakkında ne düşündüğünü biliyoruz. Şimdi ne yapacağız deyip panik yapmaya ya da biz de üstleri kapatalım, kovalayalım deyip atarlı ergen gibi davranmaya gerek yok. Biz A B D ve dahi küresel güçlerle zaten savaşıyoruz. Yani vesayetçi savaşçıları, P K K, P Y D, Y P G gibi. Daha önce yazmıştım. Bizim hakkımızda ne düşünüyorlar bir daha hatırlayalım mı? Alman gazetesi Süddeutsche Zeitung, bölgesel güç olarak arabuluculuk rolü Erdoğan'a yetmiyor. Türkiye'yi Osmanlı gibi öncü bir kuvvet olarak görüyor. Yunanistan Katimerini gazetesi, Osmanlı geçmişinden ilham alan Türkiye adım adım nüfuslu bir bölgesel oyuncu oldu. Bu bölge için hiç iyi değil. Fransa Le Monde gazetesi, Başkan Erdoğan'ın liderliğindeki Türkiye bölgede oyun değiştirici güç. İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace, Türkiye'nin T B ikileri Libya'da nasıl kullandığına bakın. Türkiye'nin Suriye'de müdahil oluşunu ve elektronik harbi, İHA'ları ve tankları, zırhlı araçları ve üzerlerindeki hava savunma sistemlerini durdurmaya dönük akıllı mühimmatı nasıl kullandığını düşünün. Bu oyun değiştirici niteliktedir. Fransa Le Point dergisi, yani kapağında Ayasofya, Suriye, Libya, Akdeniz, Erdoğan'la savaş kapımızın önünde. Rand Corporation'ın A B D Savunma Bakanlığı için hazırladığı raporlarda da benzer tespitler var. Ve Batı'nın ortak cümlesi Türkiye'nin önlenemeyen yükselişi. Velhasıl soykırım iftirası ellerindeki son atımlık baruttu. Onu kullandılar. Neyse ki kurtulduk. Artık seneye kim ne diyecek, soykırım mı, felaket mi diye bir hafta önceden kafa ütüleyen olmayacak.
Turgay GÜLER. Sanırım ya unuttunuz ya da bilmiyorsunuz. H D P bir bildiri yayınlamış. E bin dokuz yüz on beş olaylarına soykırım demiş. Ne var ki bunda? Aksi olsa şaşırın. H D P Türkiye düşmanı bir partidir. H D P P K K terör örgütünün siyasi uzantısıdır. H D P'nin varlık sebebi Türkiye'yi bölüp parçalamaktır. Hal böyleyken C H P'nin, İyi Parti'nin, Deva'nın, Geleceğin bu partiyle nasıl ve neden ittifak kurduğudur asıl mesele. H D P bin dokuz yüz on beş olaylarına soykırım dedi ya, bunlar panikledi. Ağız birliği etmişçesine sesleri solukları kesildi. Aşağı tükürseler sakal, yukarı tükürseler bıyık. Hadi gelin beş yıl kadar geriye gidelim. Selahattin Demirtaş katıldığı bir televizyon programında Ermeni soykırımı vardır, Türkiye özür dilemelidir diyordu. Millet İttifakı'nın muhteremleri, peki siz ne diyorsunuz? Bitmedi. Demirtaş yine aynı tarihlerde partisinin grup toplantısında Ermenistan tarafından işgal altında tutulan Dağlık Karabağ'ı özerk bölge ilan ediyordu. Azerbaycan Meclisi'nden Demirtaş'a tepki gecikmemişti. Bitmedi. P K K saflarında yüzlerce Ermeni terörist var. Bunu da bu ülkede bilmeyen yok. Kod adları sünnetsiz. Hatırladınız değil mi? P K K ASALA ilişkisini anlatmaya kalksam günlerce yazarım. Katliamlarını, eylemlerini. Millet İttifakı'nın muhteremleri, sizin haberiniz yok mu peki bunlardan? Vardır elbet. Canan Kaftancıoğlu'nu söylemeye gerek yok zaten. Bitmedi. Ne demişti C H P'nin Genel Başkan Yardımcısı Ünal Çeviköz? Maalesef Türkiye Azerbaycan'a silah yardımı yapıyor. Oysa Ermenistan'a yapmalıydı bu yardımı, değil mi? Millet İttifakı'nın muhteremleri niye gıkınız çıkmıyor? Bitmedi. P K K'nın ayrılmaz parçası Türk solu da soykırım diyordu. Bunları bilmeyen mi var? Türkiye'yi, Irak'ı, Suriye'yi böl parçala. Bir kısmını Ermenistan'a, bir kısmını P K K'ya bırak. Günün sonunda da İsrail'e. Malum şu vaat edilmiş topraklar meselesi. Demem o ki P K K'nın yani H D P'nin ve dahi Türk solunun Ermeni tezleri konusundaki tavrı bellidir. Buna bir kısım C H P'lileri de ekleyin şimdi. Peki ya İyi Partililere ne oluyor? Onlar niçin bu hakikatlere sağır ve sessiz? Sayın Akşener, bir deyiverin hele. Başlangıçta ASALA, P K K ve Türk solu vardı. Bugün bunlara maalesef ki maalesef Atatürk'ün kurduğu C H P'de katıldı. Hatta İyi Parti'de. Vah ki vah. Türkiye'yi bölüp parçalama fikriyatını Erdoğan nefreti üzerinden kamufle ettiler. Yazık ki yazık. Biden soykırım diyor. P K K soykırım diyor. H D P soykırım diyor. Millet İttifakı'nın muhteremleri Selahattin Demirtaş'a özgürlük türküsü çığırıyor. Yahu Demirtaş da soykırım diyor. Şaka mısınız?
Beyler, Türkiye'den başka vatanımız yok bilesiniz. Gidecek, sığınacak bir yerimiz de. Biz bu cumhuriyeti ağır bedeller ödeyerek kurduk. Kanımızla suladık bu toprakları. Görmeyecek misiniz? Tepkiniz olmayacak mı? Ey C H P'nin Atatürkçüleri! Ey İyi Parti'nin milliyetçileri! Vallahi tarih sizi affetmez bilesiniz. Torunlarınız isimlerinizi ağızlarınıza almaya utanır. Haberiniz olsun. Kurtuluş TAYİZ. Sen önce otuz yedi canın hesabını ver. otuz yedi kişinin korkunç şekilde katledildiği altı sekiz Ekim iki bin on dörtteki olaylara ilişkin dava başladı. H D P'nin önde gelen isimleri azmettiriciler suçlamasıyla bu davada hakim karşısına çıktılar. Kamuoyunda Kobani davası olarak da bilinen olaylar, Selahattin Demirtaş başkanlığında toplanan H D P Merkez Yürütme Kurulu'nun aldığı karar ve sokağa çıkın çağrısıyla başladı. H D P'ye de talimat Kandil'den ve P K K'nın Avrupa yönetimi üzerinden ulaştırıldı. Sonuç korkunçtu. P K K ve H D P'ye bağlı sokak çeteleri tam bir katliam yaptı. otuz yedi kişi feci şekilde öldürüldü. H D P olayların muhakemesini yapmak yerine bugüne kadar hep devleti suçladı. Üç gündür süren yargılamalar sırasında ise H D P yöneticilerinin siyasi şovlarla mahkeme salonunu miting meydanına çevirdiği ve altı sekiz Ekim katliamını geri plana iten bir savunma taktiğine başvurduğu görülüyor. Özellikle olayların baş sorumlularından Selahattin Demirtaş, duruşma esnasında yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede yazılı kağıt parçasıyla otuz yedi kişinin katledildiği gerçeğini ve bundaki ağır sorumluluğunu gözlerden kaçırmaya çalıştı. otuz yedi canın hesabını vermeden hangi hesabı soruyorsun? Oysa Demirtaş daha önce mahkeme huzurunda verdiği ifadelerde söz konusu katliama yol açan çağrının kendi başkanlığındaki toplantıda yapıldığını kabul etmişti. Demirtaş yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede şovlarıyla otuz yedi canın vebalini taşıdığı gerçeğini asla unutturamaz. Bu dava korkunç cinayetlerin işlendiği toplu bir katliam davasıdır. Siyasi görüşlerle ilgili bir dava değildir. Bu dava Yasin Börü örneğinde olduğu gibi canavarca katledilen otuz yedi kişinin hesabının sorulduğu bir davadır. Yani yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede şovlarıyla ele alınacak kadar gayri ciddi bir dava değil. FETÖ'nün on yedi yirmi beş Aralık'ta ayakkabı kutularının arkasına kocaman bir darbeyi gizlemeye çalıştığını hatırlıyoruz. Darbeci FETÖ'cüler yakayı el verdiklerinde bu ayakkabı kutularının arkasına saklanmaya çalışıyorlardı. Demirtaş da altı sekiz Ekim olaylarındaki yağma, kundaklama ve toplu cinayetleri yüz yirmi sekiz milyar dolar geyiğinin arkasına saklamaya çalışıyor. Sadece bu örnek bile Demirtaş'ın kimlerin tedrisatından geçtiğine dair çok önemli bir veri. Bu taktikleri FETÖ'den öğrendikleri açık.
Kobane davasında yargılanan H D P'liler, Suriye'deki iç savaşı bu topraklara taşıyarak darbeye zemin hazırlama, hükümeti devirme ve iç savaş çıkararak Türkiye'yi bölme planlarının uzantısında rol alan isimlerdir. Türkiye, FETÖ ve P K K'yı tasfiye ederek bir dönemi kapatmayı bilmiştir. H D P bu kanlı projenin siyasi ayağı olarak işlev gördüğü için yargılanıyor. Bu parantez H D P'lilerin yargılanmasıyla ancak tamamen kapanacaktır. Siyasi şovlarla, cazgırlıkla bu gerçeği değiştiremezler. Hem toplu katliama yol açan talimatı ver, hem de yargılayan makamında ol. Böyle bir Türkiye artık yok.